Ya dur, dur.
Yapma abi.
Duramam Reyyan. Bu sefer duramam. Sana dokunmaya çalışanı bu toprağın altına gömerim. Öldürürüm. Öldürürüm. Öldürürüm.
Yapma, yapma, yapma.
O eller bir daha sana sığınan birine kötülük yapmak için uzanırsa bunu hatırla. Anladın mı lan?
Yapma ne olur, kurban olayım. Tövbe yapma bir daha abi.
Konuşma lan! Hatırla ki bir daha kimsenin kızına, karısına uzanamasın. Anladın mı lan? İç. Gel. İyi misin sen? Ya yetişemeseydim? Ha? Ya bulamasaydım seni?
Yetiştin, yetiştin işte. Ya dur, dur Allah aşkına dur artık.